Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Başak. Bugün kanalımda yepyeni bir mod inceleme videosuyla karşınızdayım. İlk olarak bu modu bana bulup yollayan sevgili arkadaşım Davut'a çok teşekkür ediyorum. Bu modumuzun adı Talented Kids. Bu modla beraber normalde çocukların yapamadığı şeyleri yapmalarını sağlıyorlar. Mesela buradan şimdi teker teker hepsini söyleyeyim. Bu linki size açıklamalara koyacağım zaten. Mesela söylüyorum. Banyodaki eşyaları temizleyebiliyorlar, robot yapabiliyorlar, gitar çalabiliyorlar, elle çamaşır yıkayabiliyorlar. Ondan sonra şu Simre'yi kullanabiliyorlar. Galiba Get to Work paketiyle gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Onunla gelen o aleti kullanabiliyorlar. Onun dışında spa, yoga, meditasyon falan yapabiliyorlar. Büyü yapabiliyorlar, büyücü oluyorlar. Tezgahları temizliyorlar, spor yapıyorlar. Hem spor aletlerinde hem de normal şeylerde, hani televizyonda izleyerek vesaire. Onun dışında program yazabiliyorlar bilgisayardan. Yemek yapabiliyorlar. Küçük onlara göre hem ocaklar hem tezgahlar hem de böyle mangal, barbekü şeyleri var. Onları kullanabiliyorlar. Çiçek yapabiliyorlar. Çiçek demeti herhalde. Ondan sonra bahçecilikle uğraşabiliyorlar. Satış yapabiliyorlar. Bir şeyleri tamir edebiliyorlar. Bu da büyüklerin bir şeyle oynayabilmesini sağlıyor. Monkey Bar'la, oyundaki bir oyunla. Bu kadar. Şimdi buradan istediklerinizi indirebiliyorsunuz. Yani diyelim sadece siz diyorsunuz ki çocuklar yemek yapsın. O zaman gidiyorsunuz bunu indiriyorsunuz. Ya da diyelim ki çocuklar gitar çalsın diyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz. Şimdi ben elimden geldiğince bunları oyunda nasıl olduğunu size göstereceğim. Nasıl yükleyeceğiz diye soracak olursanız diğer bütün modlarla aynı şekilde bu indirdiğiniz dosyaları belgelerim, Electronic Arts, The Sims 4, Mods klasörüne atıyorsunuz ve oyunda aynı zamanda ayarlardan Custom Content ve modların açık olduğundan emin oluyorsunuz. Şimdi hep beraber oyuna geçelim. Hatırlarsanız tek renk turuncu videomda yaptığım Serena Garfield'ı kullanmak istedim ve onun bir kızını yaptım ve bir tane arkadaşını bizim haneye ekledim. Şimdi ben defterimi çıkarıyorum, o meşhur defterimi. İlk olarak kızımız Judy ile dışarıdakilerden başlayalım. Mesela kızımız Judy ne yapabiliyor biliyor musunuz? Robot yapabiliyor ve robotu daha önce yapmaya başlamış zaten, ben denediğim için şimdi size de göstereyim. Gördüğünüz gibi tamamen üniversite paketiyle gelen robot yapma özelliğindeki her şeyi yapıyor. Yani çekiç vurup sesini çıkarmaya kadar her şeyi çok güzel bir şekilde tamamlıyor. Evet, biraz hani animasyonlar iç içe girmiş ama bence sorun olmaz. Biraz daha hızlandıralım. Yap bakalım şovunu. Bak kaynak bile yapıyor ya. Kimin kızı ya maşallah. Bakın böyle. Tamam, sen robot yaparken arkadaşını da buraya çağıralım. Kızım burada robot yapmaya devam etsin. Sen de elden çamaşır yıkamaya devam et. Zaten burada yıkamaya başlatmıştık. Gel bakalım. Senin adın neydi? Xavier. Xavier. Neyse ne ya aman. Sen de gel.
Yap. Kızımız hala robotla devam ediyor. Bayağı da bitirmek üzere yani. Gayet güzel oldu robotun. Aferin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Savior'da gayet iyi bir şekilde çamaşırları yıkıyor. Ne kadar burada da birazcık bir miktar animasyonlar iç içe girse de gayet kullanışlı bir mod olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazen sen bitirdin mi robotunu? Evet, kızımıza elektrik çarptı. Yani onu kaçırdım o ana ama robot bitmedi. Elektrik yaptı. Neyse, senin bu durumunu silelim. Gördüğünüz gibi şimdi sen çamaşır yıkamaya devam ederken kızımız gelsin burada bir gitar çalsın bakalım. Haydi. Hadi kız, ne oluyor? Ben bu kadar şevkli anlatıyorum, hevesli anlatıyorum. Bakın alırken boy uzuyor. Hani böyle havada oluyor. Uçuyorum, şahitlerim var. Bu şekilde. Sonra çalarken çöküyor, gene düşüyor ve çalmaya devam ediyor. Bence gayet güzel gözüküyor bu şekilde de. Bu arada oğlumuz çamaşır yıkadığı için fitness level atladı. Kızımız da gitar atlayacak büyük ihtimal. Evet bakın. Şunu biraz yükseltelim de utanmasınlar. Robot değil yahu. Gitarı yükseltelim. Ha, tamam, güzel çal. Gitar çalmayı da gösterdiğime göre sen de çamaşır yıkamayı bırakabilirsin. Şimdi sen burada gel hemen bir yoga yap. Yoga pratiği yap. Aa, bu yapmaya gitti. Okey, sen yap. Gördüğünüz gibi büyücü olduğu için gözleri değişti. Bakın yani skill de kazanıyor aynı şekilde. O zaman kızım sen gel. Sen de buradan bir çiçek yap. Ne yap biliyor musun? Papatya demeti yap bakalım. Gördüğünüz gibi ay çok güzel bir şekilde esneme, açılma, çakralarını açıyor ve süper. Arada tabii animasyonda böyle çok hani kötü farklılıklar yok. Arada böyle ayakları içine giriyor gibi oluyor ama bence yine de güzel. Sen bak bakalım. Evet, kızımızda hiçbir kötülük yok animasyonlarda. Gayet güzel. Hapşurmasına kadar kopyalamışlar. Evet, gördüğünüz gibi kızımız da aranjman yapma yeteneğini de artıyor. Yani bu sadece animasyon olarak değil, aynı zamanda yeteneklerini arttırmak konusunda iyi. Eğer Legacy Challenge falan yapıyorsanız, böyle çocuklar küçükken yaptıracak bir şey bulamıyorsanız bu modu indirip çocuklara yapacak şeyler ekleyebilirsiniz. Şimdi mesela sen bunu da yaptın, bunu da yaptık, bunu da yaptık. Sen gel buradan hamburger yap. Sen de gel burada. Burada küçük kendi oyuncak fırının gibi duruyor. Sen de buradan başka bir şey yap. Bir de bu arada aynı zamanda hem bake yapabiliyor, hem gurme yemeklerden yapabiliyor. Onun dışında işte patlamış mısır yapabiliyor, dondurma yapabiliyor. Sen salata yap burada. Gördüğünüz gibi gayet yani yapmaya başladı köfteleri. Kızımız da hemen geliyor. O da dolaba gidecek.
Hoppa. Sen niye gidiyorsun? Bakın gene boyu uzuyor ve kısalıyor. Ama yani bence bu komik. Hani kötü bir animasyon değil. Sonuçta oyunun normalde bug'larında da ne hallere geliyorlar. O yüzden gayet kullanışlı geldi bana bu durum. Şimdi bu tezgahın şeyini göstereceğim size. Custom content halini. Aynı şekilde tezgahlara geliyorsunuz. Zaten burada direkt gözüküyor. Benim başka custom content tezgahım da yok. Bunun da böyle köşelikli halleri falan da var. Hatta şunu buradan kırayım ben. Ne dursun bu burada. Mesela bunu uzatabiliriz. Köşelik falan ekleyebiliriz. Şu şekilde. Şunu ekleyeceğim buraya. Aynen bu şekilde hani minik çocuklar için MasterChef Junior tezgahı bile yapabilirsiniz. <laughs> Evet, sen yaptın mı yemekleri? Nereye koydun be? Neyse işte. Kızımız da yemeği yapsın. Bu arada ben yine bu moda gideyim. Bir tane patlamış mısır makinesi alayım. Onda da nasıl patlamış mısır yaptıklarını göstereyim. Evet oğlum gel, sen de patlamış mısır patlat. Çabuk bakalım. Kızımız devam ediyor yemek yapmaya. Sen salata yaptın zaten. Salata oldu. Bu fırına gerek kalmadı. Fırınla da yapabileceğim bir şey yapalım. Hatta ben fırını dışarı koyayım. Daha güzel fotoğraf çekilirsin. Bu arada oğlan da şey yapmaya geliyor. Patlamış mısır. Kız da buna devam ediyor. Bakın direkt patlamış mısır da oluyor. Bu şekilde ikisi de süper. Tamam kızım, sen kulağını karıştırmayı bırak. Diğer yemeği yapmaya geç. Yaptığını gördünüz. Dışarıda da bir gösterelim. Çok güzel patlıyor. Çok severim ben gerçekten tencerede patlayan mısırları izlemeyi. Her neyse bakalım prensesim. Haydi. Evet, gördüğünüz gibi MasterChef Junior'ım çalışıyor. Çok güzel bir şekilde çalışıyor. Mac and cheese yapıyor. Ve boyu uzadı gene ve gene kısaldı ve boyunu uzadı yine kısaldı. Çok iyi. Ve evet, yemeğimizi de yapmış bulunuyoruz. Şimdi ben not defterime bakayım başka neleri gösterecektim diye. Biraz da şu büyü olaylarına geçmek istiyorum. Şimdi sen buraya gel bakalım çocukcağızım. Seviyorum, savirim, canım evladım, hadi. Şimdi bu çocuk büyücü olduğu için normal çocuklar büyü pratiği yapamıyorlar. Ama bu modla beraber artık bu mümkün. Oğlumuz büyü pratiği yaparken yapabildiği diğer özelliklerden de size bahsetmek istiyorum. Aynı şekilde düello yapabiliyor, iksir yapabiliyor, o koca kazanlarda büyüler yapabiliyorlar. Onun dışında farklı büyüleri öğrenebiliyor, kitap okuyabiliyor, yeteneğini geliştirebiliyor. Bir sürü şey yapabiliyor bu mod sayesinde. Yani şu an ben o evrene gitmeyeceğim. Çok uzayacağı için video. Eğer siz büyücülük paketini seviyorsanız ve çocuklarda da böyle özellikleri görmek istiyorsanız mutlaka o evrene de uğramayı unutmayın. Şimdi evet, bakın şu an mesela bir tane büyü öğrendi bile. Kendi kendine pratik yapa yapa. Bir şey temizleyebiliyor. Mesela aha, çok iyi. Hatta hemen deneyelim. Temizle bunu bakalım oğlum. Büyüyle gör. Bakın ben anlatırken öğrendi bile. Gördüğünüz gibi temizlendi. Her şey iyi, hoş. Biraz bu çocuklara ne yaptıralım? Spor yaptıralım. Evet, spor zamanı geldi. Sen biraz daha tontirik bir çocuğum olduğu için burada koşu yap. Sen de hemen burada Boks yap. Ya hanımefendi de onunla ilgili bir küçük mod da vardı. Dediğimiz gibi bunu kullanabiliyor. Normalde bu ne deniyor bunun Türkçesi bilmiyorum. İşte tutuna tutuna gidiyoruz ya parklarda. Türkçesi bilmiyorum. Kelimesi varsa ben bilmiyorum. Yazın yani açıklamalara, yorumlara. Her neyse onu kullanacak. Yani sen canım benim, ben sana komut verdim. Git dedim, bunu dedim, yap dedim. Hadi play. Gördüğünüz gibi çocuklar komutlarıma uydular ve yapmaya başladılar bile. Oğlumuz gayet koşuyor. Kızımız da boks şeyini yumrukluyor. Sana göre olan modda da evet. Aa, bu da çok güzel. <laughs> Çok beğendim ben. Tabii çok mantıklı yani aslında hani yetişkinler de oynayabilir. Çok güzel. Çok çok güzelmiş bu. Bayağı beğendim bunu da. Hani bu modu da indirebilirsiniz. Çocukların yanında bu bonus. Bunu da yetişkinler için. Her neyse. Siz tabii bunu yaptınız. Şimdi sen gel. Biraz da burada çalış. Sen de gel biraz da tırmanma duvarına tırman. Bakın şimdi burada tabii kolları yetmiyor. Hani kelebeğin yerlerine. Ama yine de yapıyor. Ve yine yeteneği de artıyor. Sen hayır, ben sana demişim, pardon az önce kızdım. Sen gel buraya, tırmanma duvarını tırman bakalım sen de. Hadi. Hadi Jody. Güzel bir isim. Dım dım dım. Ayarlıyor. Ay bunu ta Survivor serimde kullanmıştım yarışma için. <laughs> Bayağıdır kullanmıyordum. Haydi bakalım. Tırman. Çok iyi. Gördüğünüz gibi tırmanıyor. Kızımız tırmanıyor. Oğlumuz duruyor falan. Evet arkadaşlar, bu modla ilgili göstereceklerim bu kadardı. Videonun başında gösterdiğim listedeki her özelliği yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hatta bir tane adultlar için de bir mod varmış. Onu da kullanmış olduk. Umarım bu modu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz her zaman gibi modun indirme linki açıklamada mevcut olacak. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Sizleri kanalımın Discord, Instagram ve Tumblr hesaplarında bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.